Jordan Belfort'tan tavsiyeler. Satmak her şeydir. Yap gitsin. Varlıklı biriymiş gibi davranmaya başla. Sonra o hale gelirsin. Sen özgüvenli davran. Özgüvenli ol. Bütün cevapları biliyormuş gibi davran. Ne olduğunu bilmeden yaşa, bunu o an öğren. Nereye gittiğini bil. Güçlü bir nedenin olsun. Eğer sen insanların senin takımında olmasını istiyorsan, insanları etkilemelisin. İnsanlar senin hedefini değil, vizyonunu takip ederler. Bitirici ol. Elindeki fırsatı tam olarak sat. Nedenin güçlü olsun. Satış, pazarlama, ikna tamamen öğrenilebilir yeteneklerdir. Hemen takibini yap ve sonuçlandır. Bir işe başlarken şunu düşün. En kötü ihtimal ne olabilir ki? Doğru ruh halinde olmalısın. Görüşmelerinde ve konuşmalarında. Vizyonuna susat onları. Başarısızlar, geçmişteki başarısızlıklarına takılıp kalanlardır. Sen açlıkla saldırdığında başarı gelecektir. Standartlarını düşürdüğünde ilerlemenin ne kadar zor olduğunu göreceksin. Bitiriciliği kesinlikle öğrenmelisin. Korkunun sesini motivasyona çevir. Kendini analiz ederken bulunduğun hali pozitif olarak değerlendir. İnsanlar başaramayacakları için değil, işe yarayacağına inanmadıkları için harekete geçmezler. Olmuyorsa bakışını değiştir. Ta ki olana kadar tekrar tekrar. Başlangıçta hiçbir şey kazanmasan da insanlarla ilişki kurmuş olursun. Başarı geldiğinde çok çabuk gelir, aniden. Başarıya hızla koş. Çünkü hayat zengin olmak için çok pahalı. Devam et. Devam ettiğin sürece bomba patlayacaktır.
Ekibini birer bitirici olarak yetiştir. Bilgi olmadan insanları etkilemek mümkün değildir. Sana tamamen farklı bir ruh hali gerekli. Düşün ve Zengin Ol kitabını muhakkak oku ki videolarımız arasında mevcut. Net ol, hevesli ol, alanında uzman ol. İnsanları ilk görüşte yapıla, yap, yargılama. İnsanları ilk görüşte yargılama. Vücut dili artı ses tonu eşittir yüzde doksan bir. Kelimeler eşittir yüzde dokuz. Bir sırrı söylerken doğru zamanda fısıldamak çok önemli. Tonlama sanatında uzmanlaş. Doğru yerde vurgu. Vücut dilini kullanarak önemsendiğini ilk anda belli et. Sen yapabilirsin de. Onları sev. Karizmatik ol. Karizma tamamen öğrenilebilir bir şey. Vücut dili ve tonlama ile alakalı. Etkilemek için bir, kararlı ol. iki, net ol. üç, bağ kur. Özgüven ve cesaret çok önemli ve çok güçlü. Ruh halini kontrol et. Uygun ruh haline gir. Koku etkilidir. Ördek olma, kartal ol. İnsanlar sana güvenmeli ve bağlanmalı. bir. Ürünü sevmeli. İnsanlar bir ürünü hem mantıklarıyla hem duygularıyla satın alırlar. iki. Sana güvenmeli ve bağlanmalı. Bilinçüstü ve bilinçaltında güvenmeliler. üç. Şirketine güvenmeli ve bağlanmalılar. Çok basit. Esas mesele başka insanları etkilemek değil, kendini etkilemek. Hırslı ol. Sadece açlık yetmez. Mümkün olduğunu görünce yaparsın. Ürün, sen ve şirket tek bir zaman dilimi içinde. İnsanları seç ve uygun insanlara yönel. Basit bir dille insanların satın alma inançlarını değiştir. Her zaman kararlılık kazanır. Her zaman kararlılık kazanır. Büyük bir vizyonun olsun.
Çok basit. Sadece kendine inan. Kendin hakkında tamamen farklı düşünmeye başla. Her gün standartlarını yükselt. Her gün toplantı yap. Limitli inançlarını kır. Kendini yüksek seviyelere çıkar. Katiyen açgözlü olma. Hırslı ol ama açgözlü olma. Teşekkürler, Jordan.